Küp küp mü doğruyoruz bunları?
Evet, çok güzel oldu, bravo.
Tamam. Ah, Fatoş, gözlerim yandı. Aa, siz nasıl doğruyorsunuz her gün bunları böyle?
Ya işte Mehmet Bey, öyle yana yana doğruyoruz. Kimisi diyor ki dolapta beklet, kimisi ağzına bir kürdan. Vallahi ben bu zamana kadar hiçbir metodun işe yaradığını görmedim açıkçası.
Tamam. Tamam neyse. Şimdi ne yapıyorum?
He, şimdi bakın o patateslerle havuçları bakın bir boy olacak şekilde doğrayın. Küp küp, küp küp olacak. Evet.
Şunlar.
Kız konuşacak kimse kalmadı. Kendi kendine mi konuşuyorsun sen?
Yok ablam, Mehmet Bey aradı da yardıma ihtiyacı varmış, ona yardım ediyorum.
Haydi haydi yemezler. Kimi kandırıyorsunuz? Aa, Mehmet Bey. Aa, siz ne arıyorsunuz orada? Yani orada. Aman işte telefonun içinde.
Yemek yapıyorum Zühre.
Ay kurban olurum. Böyle canınızın istediği bir şey varsa söyleseydiniz biz yapıp gönderirdik. Fatoş bir de ayıp değil mi tarif veriyorsun?
Karıma kendim yapmak istedim. Telaş yok. Fatoş şimdi?
He, Aslı Hanım var ya, Kadir Gecesi doğmuş ya Mehmet Bey. Böyle bir şans. Sen de birazcık modernlik abla.
Ya tamam maşallah maşallah ben siz yoruluyorsunuz diye şey ettim. Tü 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 tü, nazarlar değmesin.
Daha ne kadar nazar değeceksin. Ay çok pardon. Çok pardon Mehmet Bey beni. Patates basın. Oraya patates basın Mehmet Bey. Şey var mı? Yara bandı var mı?
Var var, yara bandı var.
Aslı Hanım nasıl? İyidir inşallah. Daha iyi olacak. Bizim aklımız hep orada. Hepimizin bütün ev dua ediyoruz. İyi olacak. Daha iyi olacak. Mehmet Bey, biz eminiz. Az önce benim öyle bir ağzıma bir şey çıkıyor gibi oldu ama yani yanlışlıkla öyle tam da demek değil yani.
Neyse Fatoş, şimdi ne yapıyoruz?
Mehmet Beyciğim o sebzeler piştikten sonra köfteleri de içine atın güzelce pişsin. Heh? Ben oradan görüyorum valla sevgiyle oldu bu yemek sevgiyle şifa olacak.
Şifa olacak.
Ne kadar koyuyorum?
Bir göz kararı şöyle bir gezdirin.
Aman çok olmasın.
Tamam.
Tamam. Mehmet Beyciğim kendinize iyi bakın. Aslı Hanımcığıma çok selamlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Bülbülün dili belası. Şu çeneni tutmayı hiç öğrenemeyeceksin sen ha.
Ya abla akıl edemedim işte duyacağını. Ya sen de var ya Mehmet Bey senin kadar kızmadı ha.
Ya çocuk üzüldü üzüldü. Daha fena ya.
Ama çok tatlı değil mi abla? Mehmet Bey. Karısına yemek yapacakmış. Mehmet Bey. Yumurta kır desem yapamaz ha. Çay demle desen o ne der. Ama karısına yemek yapacak.
E ne demişler? El kızı öğretir.
<sighs> Rabbim ne olursun lütfen bir benzerinden de bana. Çok istiyorum. Lütfen. Şöyle Eros bir oku da şılaks diye bir tane de bana atsın. Akşam ekşili köfte mi yapsak abla ya? Öyle konuştuk ya köfte köfte canım çekti.
Kız Eros'tan ekşili köfteye nasıl bir geçiş yaptık biz?
Aşk olsun abla öyle deme. Şimdi herkesin bildiği bir şey vardır ki aşka giden yol mideden geçer. Bakınız Mehmet Bey de o yoldan ilerliyor.
Geçen hafta Eros diyorduk, ok diyorduk. Sen böyle utanıyordun, kızarıyordun, bozarıyordun. Ne oldu?
Yani ama herkes bilir. Aşka giden yol mideden geçer işte.
Hadi kalk. Biz de yemek yapalım madem.
Ekşili köfte.
Kız hadi kalk.
Ekşili köfte yapacağız değil mi? Çok canım çekti.
Ya şansa bilet bulmuşuz. Neden erken çıktık anlamadım.
Sen istersen geri git Efe'cim.
Vallahi dayanamadım ya. Duramıyorum kapalı ortamda bu aralar.
Mehmet'i ara. Gelsin beraber yürüyüşe gidin.
Yok erken saatte. Hem işleri vardır onun. Gerek yok. Takılmıyor muyuz? Bir şeyler yapmıyor muyuz ya?
Benim kaçmam lazım. Bizim meşhur aile yemeği var. Dedemler falan gelecek.
Selam söyle.
Sen de gel. Aileden sayılırsın zaten.
Yok Derin istemiyorum diyorum ya. Dolaşacağım bak aylar oldu gelmedim buraya özledim.
Vallahi ben de özlemişim, yalan yok. Ela iyi hoş kızdı da o date ettiğimiz 3 ayda bana fena bastı da. Hasret kaldık sokaklara ya.
İyi Derin hadi bak sen git. Merak etme Efe'yleyim ben.
Tamam. Efe sana emanet.
Okey.
Merak etme.
Muhabbetinize doyum olmuyor Aslı Hanım. Aslı ne oluyor?
Bir şey yok.
Aslı, biz birbirimizi kaç senedir tanıyoruz?
10 senedir falan yani ilkokuldan beri tanıyoruz. Neden sordun?
İyi tanıyorum seni yani. Ya da tanıyordum diyeyim. Ama benim tanıdığım kıza uzun zamandır ulaşılamıyor.
Yani insanlar değişir.
Aynen. Zamanla değişir. Ama seninki pek öyle olmadı.
Ne demek istiyorsun?
Tamam, okey. Şöyle anlatayım sana. Hani sana aniden bir şeyler oldu ya. Evlendin ve yok oldun. Okulu bıraktın, dansı bıraktın. Bizimle takılmayı kestin. Hani her şey geçtim. Mutsuzsun.
Ne saçmalıyorsun Efe sen? Yani bilip bilmeden konuşuyorsun. Ya mutluyum diyorum, mutsuzsun diyorsunuz. İyiyim diyorum, değilsin. Yani hepiniz çok biliyorsunuz gerçekten.
Ya ne dedim şimdi? Aslı. Aslı. Aslı tamam dur. Triplenme hemen, sustum. Okey.
Trip falan yapmıyorum Efe. Ama saçma sapan konuşuyorsun yani. Ben buraya eğlenmeye geldim. Senin söylediğin şeylere bak. Sen de eskiden böyle değildin. Ne oldu benim eski tanıdığım Efe'ye? Sen de goy goy yapardın, takılırdın.
Eskiden farklı dengeler vardı. Senden hoşlanıyordum ve güldürmek için varımı yoğumu koyuyordum. Koyuyordum. Bakma öyle. Geçti gitti.
İyi. Geçsin gitsin zaten. Mina olayında ciddi misin?
Yani iyi, hoş kız. Da gözleri fena.
Öyle çok güzeldir. De yani Mehmet biraz sana gıcık kapıyor. Yani senin böyle düşündüğünü bilirse çok hoşuna gitmeyebilir.
Aslı kızacaksın ama sen ve Mehmet.
Efe!
Okey, sustum. Tamam. <laughs>